Herkese merhabalar. Yeni bir tamirat tadilat videosuyla birlikteyiz. Bu tarz videoları özlediniz değil mi arkadaşlar? Yine bir telefon mağazasındayız. Yanımda da Hurşit var. Arkadaşlar elimde de şöyle gördüğünüz gibi 5 tane cihaz var. Bu 5 cihaz sizlerin cihazı arkadaşlar. Sizlerden gelen cihazlar. Bana tamir için gelen cihazlar. Yapılabilecek problemler. Yani anakartla alakalı problemler değil. Yazılımsal problemler. Bunları da Rom Mobile'la sizlerle birlikte tamir işlemlerini yapacağız. Ve işlemler nasıl ilerliyor? Bu tarz işlemlerin tamirleri nasıl yapılıyor? Bunları da sizlere göstermiş olacağız. Şimdi bunların problemleri nedir? Hurşit. Elime bir tane Poco var. Bu cihazın aynen bunun problemi şöyle.
Yani Poco X3 Pro.
Bu cihaz arkadaşlar birdenbire kapanmış. Sizlerden gönderen arkadaşımız Mehmet Keskin diye yanılmıyorsam gönderen kişi. Akşamleyin şarja takmış, birdenbire cihaz kapılıyor. Bunun tamiri var mı?
Abi bunlar da zaten evet var. Bunlar da genelde kronik olarak zaten yani ya oyun oynarken kapanıyor bir anda ya da böyle işte şarjdayken telefonum şarjdaydı diyor. Ondan sonra telefonumu elime aldım, bir baktım diyor telefonum kapanmış. Eyvah diyor, ne yapacağım diyor.
Kapan.
Şimdi bunlarda kronik bir arıza var. Poco X3 Pro'ların yani hemen hemen hepsinde var diyebiliriz. Zaten fabrika çıkışlı bir arıza var bunlarda.
Kronik bir sorun o zaman değil mi?
Evet, kronik bir arıza var. Şimdi cihaz bir anda müşterinin elindeyken, yani kullanıcının elindeyken, işte oyun oynarken veya müzik dinlerken, video izlerken veya bıraktığında işte şarjda kaldığında vesaire bir anda kapanmış bir şekilde telefonu buluyor. Şimdi bunların ne arızası var? Bu cihazların tamamında lehimle alakalı bir arıza var. Fabrika çıkışında atılan lehimlerde bir sorun var.
Soğuk lehime mi düşünüyor?
Evet, soğuk lehime düşüyor cihaz.
Düşüyor. İşlemci tarafı mı?
İşlemci tarafı soğuk lehime düşüyor.
Hı.
Biz buna ne yapıyoruz? Teknik servisi arkadaşlarımız cihazın işlemcisine daha yüksek lehimle lehim yapıyor. Soğuk lehim yapıyor.
Yani kalıplı yeniden kaldırıyor, yeniden kalıplı yeniden.
Evet, tekrardan kalıplıyor. Evet, yeniden kalıplıyor. Evet, tabiri caizse.
Bu herkesin yapabileceği bir işlem değil arkadaşlar. Bu profesyonel servislerin yapabileceği bir işlem bu arada.
Evet. Genelde hafızası MMC dediğimiz parça var ya, orası işte UFC'si arızalanıyor diyor.
Evet. Hı. Bunu iki tane tamirciye göndermişler. Yetkili servis dahi. Yetkili servis anakart değişecek demiş ve çok ciddi bir rakam çıkarmışlar.
Hı hı.
Başka bir tamirci de yapamamış. Direkt göndermiş.
Evet. Aslında anakart değişmeye gerek yok bunda. Şimdi cihazın hafızasında bir problem oluyor.
Hı.
Cihazın hafızası, RAM'i ve işlemcisi arızalanıyor. Şimdi bize gelen bu cihazlarda biliyorsunuz bunlarda 128 GB hafıza olabiliyor.
Evet.
Yani yeri geliyor biz müşteriye bunu verdiğimiz zaman 256 GB bir hafızayla vermek zorunda kalıyoruz. Çünkü 128 GB hafıza bunu kurtarmıyor. 256'ya çıkartmak zorunda kalıyoruz cihazı. 4 GB RAM olan cihazı bu sefer 8 GB RAM takıyoruz ve 256 GB da hafıza takaraktan cihazı yükseltilmiş bir şekilde kullanıcıya veriyoruz.
RAM oluyor. Bir yerde tamir edilirken de upgrade edilmiş oluyor aslında cihaz.
Evet, bir yanda da doğru.
Evet, bunun problemini böyle çözeceğiz. Arkadaşlar buna yeniden işlemci kalıplanacak. Yani bu anakart değişecek dediği de tamirci söylememiş. Yetkili servis söylemiş. Biliyorsun yetkili servisin şeyi yok.
Evet, yani yetkili servis genelde anakart değil.
Anakartı tamir etme durumları yok. Bir tane şöyle bir cihazım var. Bu cihaz şöyle yıldız kareden göstereyim ben size. Yıldız kare 06 kare. IMEI gelmiyor arkadaşlar.
Evet.
Şöyle sizlere de göstereceğim. Yıldız kare 06 kare yaptım ve cihazın IMEI'si gelmiyor. Yıldız kare 06 kare normalde cihazın IMEI'sini gösterir biliyorsunuz. Şimdi bu cihaza ne yapabiliriz? Bu telefona reset format atılmış, hard reset atılmış. Sonra böyle olmuş.
Aha. Sen bunun şebeke entegresini değiştirdin abi. Şebeke entegresini değiştirmene rağmen gelmedi.
Gelmedi.
Tamam. O zaman yazılım denenmesi gerekecek buna.
Yazılıma yapılacak bu.
Evet, yani ücretli aldığımız yazılımlar oluyor. Onlardan atılması gerekecek. Daha basit bir arıza. Yani daha basit bir çözüm daha doğrusu.
Arkadaşlar bunların hepsini şimdi sizlerle birlikte yapacağız. Sizler de göreceksiniz nasıl yapıldığını. Bu cihazın problemi de eminim birçoğunuzun başına gelmiştir. Yani her telefon kullanıcısının, özellikle Android'cilerin mutlaka başına gelmiştirler. İçerisinde bir mail adresi varken mail adresinden çıkış yapmadan direkt cihaza format atmak.
Sıfırlanıyor.
Bunu yapmış arkadaşımız ve cihaz şu anda kilit modunda, bu yüzden hiçbir şekilde açılmıyor. Bunu da yine aynı şekilde yazılımla yapılacak.
Evet, bunu da yazılımla halledeceğiz yine.
Bunu da göreceksiniz nasıl yapıldığını.
Evet.
Ve son iki tane cihazım kaldı. Bu iki cihaz, bir tanesi S8, bir tanesi de Redmi'nin cihazı. Bunlar da sürekli böyle resete dönüyor. Sizlere aynen öyle bak.
Logoda kalıyorlar.
Problemlerimiz bunlar. Bunları da Rom Mobile'da sizlerle birlikte tamirini yapacağız.
Evet. Yapacağız abi inşallah.
Öyleyse başlayalım mı?
Başlayalım abi.
Peki, haydi bakalım. Arkadaşlar buranın teknik servis bölümü bu arada burası değil. Burada hızlı işlemler yapılıyor. Hızlı yapılabilecek tamirler bu bölümde yapılıyor. Bir de buranın daha büyük bir atölyesi var. Orada da 4 tane teknik servis çalışıyor. İnşallah bir sonraki videoyu orada çekeceğiz. Burada şimdi bu yazılım problemlerini çözeceğiz.
Abim hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar Murtaza buranın teknik servisi, bizim yazılımla ilgili problemlerimizi çözecek inşallah. Bunların hepsi sizlerden gelen, az önce de söylediğim gibi cihazlar. Sürekli reset atan cihazlarımız var. Bakın şu garibim hala sabahtan beri resete döne döne baktı. Şurada bir tane S8'imiz var.
Aynen.
Bu da sabahtan beri resete dönüyor. Burada Poco X3'ümüz var. Bu cihaz
Genelde anakarta işlem yapıyorlar da anakartla değil yazılımla çözülüyor onlar.
değil mi? O zaman ben bunları hepsini sana bırakıyorum. Yapılan işlemleri de şöyle canlı canlı bizler de izlemek istiyoruz. Şu an bu bizim S8'imiz sürekli reset atıyordu.
Aynen. Reset yapıyor.
Bunu şu an yazılım moduna geçireceksin.
Yani bu modda şimdi yazılım yapıyor muyuz da bunlara? Şimdi yazılım moduna geçirip download mod deyiliyor da bunlara. Bu modu alıyoruz. Lisanslı programlarımız var da onlarla şimdi yazılım yükleyeceğiz cihaza.
Tamamdır. İzleyelim bakalım. Şimdi arkadaşlar bu tarz problemlerde, resete dönme problemlerinde genelde herkesin yaptığı hard reset atmak, format atmak, bu şekilde kurtarabileceğinizi düşünüyorsunuz ama çoğunlukla yani %90 ihtimalle kurtaramıyorsunuz. Eğer format atmadan direkt bu işlem yapılırsa, lisanslı bir programla müdahale edilirse içerisindeki bilgilerinize zarar görmeden direkt cihazınız tamiri olmuş oluyor. Yazılımsal tamiri olmuş oluyor arkadaşlar.
Şu an yükleme işlemi tamamlandı. Cihaz baştan başlatıyor. Bu işlem genelde ne kadar sürüyor?
10-15 dakika arası sürüyor. Yani çok uzun sürmez.
10-15 dakika sürüyor. Ama farklı bir sürüme geçiş yaptıysa senin bu sürümü indirmen gerekecek yeniden, değil mi?
Aynen. Aynen öyle. Yani yeni sürümlerde bazen farklı bir sorunlar da çıkıyordu ama genelde hallediyoruz hepsini.
Hı? Kendi sürümünde lisanslı programın önerdiği kaynak olarak çektiği sitelerden indiriyor.
Aynen.
Anladım.
Yani stok yazılımlarla olur, yoksa her yazılımla cihaz olmaz.
İnternette çok fazla böyle program var, yazılım var. Çoğu yazılımın içerisinde de şey oluyor, trojan falan da oluyor. İnsanlar internetten ücretsiz yüklüyorlar.
Aynen. Her şeyi yüklüyorlar yani.
Bu şekilde insanların başı biraz derde de girebiliyor. Bir iki kere karşılaşmıştım onlarla. Cihazda bildiğin yazılım vardı yani. Kendine hard reset bile attırmıyordu. Öyle bir program vardı. Zor çözmüştük onu.
Yani cihazı çözmek yerine bakıyorsun birik olmuş cihaz komple gitmiş.
Aynen.
Sonra anakarta aynen donanımsal işlem yapmak lazım.
Direkt susuyor cihaz sonra. Sonradan baştan cihazı
Evet.
anakartı lehim makinesinin altı, mikroskopun altına yatırıp sıcak hava makinesiyle MMC çipini söküyorsunuz.
Ya aynen MMC çipini söküp zaten çok daha hem uzun sürüyor.
Daha pahalıya mal oluyor. Murtaza, bunun ortalama ücreti ne kadar?
Abim şimdi cihazdan cihaza değişiyor da yani 100'den 700'e kadar fiyatlar aralığı var.
Hı hı.
Ama cihazdan da cihaza değiştiği için bizim de mesela lisanslı kullandığımız programlardan dolayı onlardan aldığımız fiyatlar değişiyor.
Değişiklik gösterebiliyor, anladım.
Aynen.
Siz de haliyle oradan paralı olarak alıyorsunuz. Tabii ki bu cihaza göre de arkadaşlar fiyat değişiyor.
Aynen öyle.
100 TL'den başlıyor yazılımlar. Cihazın modeline göre de değişiyor. Maksimum 700 TL'ye çıkıyor ama 700 TL'de herhalde son model cihazlar mı oluyor? Ne oluyor?
Aynen son model cihazlar yeni çıkan S22 Ultra, S23 Ultra o modeller.
Hı. Aynen. Evet, bu işlem bu kadar arkadaşlar. Burada yazılım sözleşmesi var. Bir de yeni lisanslar var. İndirmem gereken yeni güncellemeler var. Bunlar artık kullanıcının kendisi de indirebilir. Kabloyu çıkardım. İşlemimiz bitti. Az önce sürekli resete dönen telefonumuz şu an için hazır arkadaşlar. Yani bunun gibi sadece yazılım yüzünden tamirciye giden telefonlar var. Bunlardan bir tanesi de az önce benim bahsettiğim. Bakın şunların hepsini, bunları ben söktüm arkadaşlar. Bunların anakartlarına baktım ama şuydu. Problem yoktu ama yine de cihazı IMEI gelmiyordu. Bunu da yazılımla çözeceğiz değil mi?
Aynen öyle.
Peki şu an sırada hangisi var? Hangisini yapalım?
Sırada Redmi 9'u yapalım.
Tamam. Redmi 9'a. Samsung S8 tamam. Samsung S8'i yapmış olduk.
Yani Xiaomi serinin cihazları da şimdi sorun S8 gibi format yapmışlar ya güncelleme yapılmış.
Hı hı.
Çöktüğü için Recovery modu alıyor. NV data hatasına düşüyor da bu modellerde şimdi format yapmasıları cihazı bilgileri silinmiyor. Biz silinmeden bilgilerini kurtarırız ama format yaptıkları için şimdi kurtaramıyoruz.
Hı. Evet. Evet arkadaşlar, az önce bahsettiğim durum, eğer cihaza format atmazsanız, resetlemezseniz cihazınız böyle problemlerde içerisindeki bilgilerinizle beraber cihazı geri kurtarabiliyor. Murtaza, hadi bakalım, bu da yine sende.
Başlayalım abi. Şimdi abim Redmi 9. Şimdi işlemciler farklı da şimdi MediaTek işlemcisi olduğu için bunda şimdi normal işlem yapamayız. Bunlarda şimdi cihazı kapatıp öyle işleme başlayacağız.
Görüntüsüz işlem yapılacak değil mi?
Aynen görüntüsüz.
Tamam. Hadi bakalım, seni izliyoruz. Başka hangi arızaları yapıyorsunuz? Hafıza yükseltmesi yapıyor musun iPhone'larda?
Yapıyoruz abim.
Yapıyorsun.
64, 128 aynı garantili problem.
Problemsiz, garantili. Hı hı.
Ya çok yaptık. 7 Plus, 6S, 7 hepsinde yapıyoruz.
Hı hı. iPhone 11'lerde falan da yapıyorsun.
11'lerde falan da yapıyoruz.
Bir ara seninle şey de yaparız. NAND flash yükseltmesi de yaparız.
Olur abim, yaparız.
Hafıza yükseltmesi. Peki başka yazılımsal problemlerden neler var? En çok karşılaştığın. Bu Poco X3'ler çok yaygın problem bu arada anladığım kadarıyla, değil mi?
Aynen.
Çünkü bana mailden çok geliyor. Ben şimdi arkadaşlar şöyle de bir durum var. Bundan da açıklık getireyim. Ben bir tamirci değilim. Yani ben sizleri bilgilendirme amaçlı videolar çekiyorum. Evet, bir kısmınıza da yardımcı olmaya çalışıyorum. Cihaz gönderiyorsunuz bana, ben sizlere kargo adresi veriyorum. Cihaz gönderiyorsunuz. Edebildiğime yardım ediyorum. Ama söyledim ya, bu işin asıl menbahı ben değilim. Çünkü benim tam teşkilatlı bir teknik servis alanım yok. Sürekli bu işlerle ilgilenemiyorum. Ben birçok işle ilgileniyorum. Hem video çekiyorum, hem tamir yapıyorum, hem kendi işimle ilgileniyorum. Bundan dolayı benden çok hızlı yanıt alamayabilirsiniz ama Rom Mobile bununla ilgili sizlere çok iyi destek verebilir. Burası nerede? Bunu da size az sonra göstereceğim. Kadıköy'de Söğütlü Çeşme Camii'nin biraz ilerisinde Boğa'ya doğru çıkarken sağ tarafta göreceksiniz Rom Mobile'ı.
Zaten abim sen her şeyi anlattın da şimdi ben yine de söyleyeyim. Poco X3 Pro'lar zaten şimdi kullanıyor. Hiçbir sorun yok.
Hı hı.
Şarja takmış, sabah uyanmış, daha görüntü yok.
Aynen öyle.
Kronik arıza. Hepsinde zaten Poco X3 Pro'larda, M4 Pro'larda, Note 10 Lite'larda, Note 10'da, Mi 10T'lerde genelde bu arıza hepsinde oluyor. Hepsi de donanımsal. Yani işlemci problemi de ya bazen aynen çözemiyoruz onu yazılımla.
Ha, bunu yazılımla çözemiyoruz. Hı hı. Bunu işlemcinin kalıplanması, sökülmesi, kalıplanması.
Ya işlemci kalıplanıyor, bazı sorunlarda da komple başka anakarta aktarıyoruz.
Oraya swap yapılıyor.
Aynen. Mesela bir tane abilerimizin biri getirmiş de cihazı. Şimdi bilgileri çok önemliydi.
Hı hı.
2 gün önce teslim ettik cihazı.
Ne?
Çok uğraştık.
Aktarma yapmışsın.
Aynen. 2 tane başka yere götürmüştü.
Hı hı.
Cihazı kurtaramamışlar. Cihaz yani hiç türlü açılmadı. Biz de çok uğraştık da aynı anakartta ama şimdi işlemciyle bir iki tane başka parçasını başka anakarta aktardık. Öyle kurtarabildik sonuçta cihazı.
Anladım. Çok iyi.
Bilgilerini sağlam şekilde teslim ettik.
Bilgilerine bakın arkadaşlar, anakart değişti. Bunun üzerindeki işlemcisi, hafızası, bunların hepsi yeni bir anakarta aktarıldı ve bilgilerine hiçbir zarar gelmedi.
Yani şimdi maliye konusunda düşünürsen bu işlem Note 8 Pro gibi bir cihazda yapılmaz.
Hı hı.
Çünkü çok yüksek oluyor.
Yapılmaz. Hı hı. Ama bilgiler çok önemliyse tabii ki insanlar maliyet kısmını çok da önemsemiyor.
Aynen.
Çünkü içerisinde çok daha değerli bilgiler olabiliyor.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu arada Rom Mobile aslında çok da büyük bir dükkan değil. Küçük bir dükkan ama buradaki birçok telefoncunun bile telefonlarını tamir ettiği bir yer burası. Bilginiz olsun.
Şimdi Redmi 9'umuz da açılıyor. Cihazımız hazır. Şimdi açılır.
Evet arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi cihazımız hazır. Yazılımla bunu da çözmüş olduk. Bunu da hallettik. Şimdi geçelim diğerine.
Şimdi
Bu kilit ekranında kalmış arkadaşlar. Bu içerisinden mail hesabından çıkış yapmadan direkt cihaza hard reset atılmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar başa attı. Bu işlem böyle sürekli döngü halinde dönüyor. Şuradaki problem yüzünden. Bu cihazı da yine aynı şekilde yeniden kurulum yapılacak. Yeniden yazılım yüklenecek. Bu aşamaları az önce açtık biliyorsunuz. Bakın buralara kadar geldik. Kurulum tamamlandı diyor. Tamam diyoruz. Telefonu kur falan filan. MIUI 12 yalnızca senin diyor. Tamam diyoruz. Hop gördüğünüz gibi tekrar başa attı. Evet. Murtaza Hocam, bunu nasıl yapıyoruz?
bunu abim şimdi cihazı kapatacağız. Sonra recovery modda yazılım yükleyerek Gmail hesabını ki unutmuş arkadaş onu kaldıracağız. Abim şimdi bunun da işlem bitti de cihazı Kurulumu yaptık. Tamamdır, şimdi cihaz aç.
Bunda işlemleri bu kadar. Toplamda 2-3 dakikalık bir işlem arkadaşlar.
Aynen.
Aslına bakarsanız.
Yani eski cihazlarda biraz daha kolay da yenilerde biraz daha uzun sürüyor.
Tamamen
Yani yarım saatle bir saat arası değişiyor.
arkadaşlar bunda işlemleri bu şekilde kısa bir şekilde bitiyor. Gördüğünüz gibi buradaki işaret de kalkmış oldu. Sıra öbür cihaza. Burada bunun arkasını ben açtım arkadaşlar. Anakartla alakalı problem var mı diye baktım ama problem yok. Bu benim ofiste parçaları, onları da yapacağız. Bunu geri koyabiliriz oraya. Şimdi Murtazacığım, işlemleri arkadaşlar da gördü nasıl yapıldığını. Şimdi sen bunları da yapıver, sana zahmet. Bu sizin öbür merkeze gidecek.
Tamam abi, aynen.
Hı?
Atölyede yapılacak.
Atölyede yapılacak. Tamam, öyleyse sen bunu da yapıver. O zaman biz Hurşit'le bir konuşalım.
Tamamdır abi.
Evet. Hurşit.
Evet abi.
Geldik kuru fasulyenin faydalarına.
Evet abi.
Fiyatlar yani ne çayım var ne kahvem var ya.
Abi olur mu ya? Bizim burada makinamız var ya. Sen görmedin mi abi bunu?
Vay vay vay.
Ya burada yani çikolatalı cappuccino, sıcak çikolata, sütlü çikolata, demli çay, sütlü kahve, double sade kahve, espresso.
Dur.
Sen ne istiyorsun abi?
Sen ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya?
Sen ne istiyorsun?
Paramızla mı diyoruz?
<laughs> Abi olur mu öyle şey lütfen? Gözünü seveyim.
Müşterilere de ücretsiz mi?
Ne istiyorsun abi? Müşteriler tabii ki müşterilere de ücretsiz.
Tamam, cappuccino alayım.
Cappuccino. Hemen çikolatalı cappuccino'muzu hazırlayalım.
Vay, bunun bir ismi var mı?
Abi Kara Zehra diyoruz biz buna. <laughs>
<laughs> Kara Zehra güzelmiş.
Dur, basamamışız. Şu an hemen geliyor diyor. Şöyle Uğur abiye cappuccino'yu verelim.
Teşekkür ederim. Şimdi gelelim fiyat konusuna.
Rica ederim abi. Afiyet olsun. Evet.
Bizim en sevdiğimiz bölüm.
Evet. Senin birkaç videondan biliyorum evet.
Evet.
Takipçilerini düşünüyorsun.
<laughs> Kesinlikle düşünüyorum.
Evet.
Şimdi fiyatta ne yapacağız?
Ne yapalım abi?
%20 yapar mıyız?
%20 yaparız.
Allah helal olsun. Allah çingene pazarlığına girmedin. <laughs> Helal olsun, yemin ediyorum.
Ya estağfurullah.
Tamam, süpersin. %20. Yalnız sadece yazılım değil. Tamirde de aynı indirim istiyorum.
Ekran değişimleri vesaire hepsi diyorsun.
Hepsinde. Hepsinde.
Tamam. Seni kırmayalım abi, tamam.
Tamam mı? Süper be.
Tamam.
Hiç pazarlıksız direkt kabul ettiler.
Ama seni söylesinler bak.
Tamam. Uğur Kaplan'dan geldiğinizi söylerseniz arkadaşlar Rom Mobile'da %20 direkt indiriminiz hazır burada.
Evet.
İkinci el cihaz satışınız da var. Sıfır cihaz satışınız da var.
Evet. İkinci el.
Arıza durumunda işte böyle şeyler de oluyor. Mesela yurt dışından adam cihaz almış. Bazı sıkıntılar yaşıyor. Bazı sorunlar yaşıyor. Onlarla ilgili yardımcı olabiliyor musunuz?
Evet, oluyoruz.
Peki Hurşit, başka hangi işlemleri yapıyorsunuz burada? Tamir bakımından. Şimdi yazılım olayını yapıyorsunuz.
Yazılım olayını yapıyoruz. Donanımsal olarak ekran değişimi, batarya değişim, ön arka kamera değişimleri, ondan sonra anakart değişimleri, anakart tamirleri, iPhone anakart tamirleri, Xiaomi anakart tamirleri.
Aha.
Yani tüm markaların hatta hemen hemen anakart tamirleri yapılıyor burada. iPhone 13 Pro'ya kadar hafıza yükseltme işlemlerini yapıyoruz.
11, 6S, 7, 8, 10, X.
Tabii 6, 6, 6'larda şu anda yapılmıyor.
Aha.
6S, 7, 7 Plus.
Zaten onlar artık güncelleme almadığı için zaten değmez o masrafı arkadaşlar.
Evet. Zaten değmiyor. Evet. Olmuyor.
Ama iPhone serilerinde hafıza ben hafıza yükseltme ile ilgili bir video çekmiştim. Çok da güzel ilgi gördüm. Aslında ona çok fazla talep var. Aldığınız telefonların hafızası düşükse arkadaşlar buradan da yine destek alıp yükseltebilirsiniz.
Evet. Ya telefon yavaşlıyor şimdi. Şimdi yeni telefon almak da çok maliyetli olduğu için yani şimdi artık günümüzde yüksek.
Hı
Çok artık yeni telefona bütçe ayırmak istemeyen arkadaşlar için yani ya da ben bu telefonumdan memnunum işte beğeniyorum ben bunu.
hı.
Ben bunu ölene kadar kullanırım. Bu telefon tamamen gidene kadar kullanırım diyen kullanıcılar için hafıza yükseltmek çok mantıklı oluyor.
Diyen insanlar için. Bir de şey var, kronik problemlerden iPhone 14'lerde son zamanlarda bana, değil mi?
iPhone 14 Pro Max'lerde var abi. Evet, iPhone 14 Pro Max'lerde bize de çok fazla geliyor.
Çok yazan var çünkü bana da öyle.
iPhone 14 Pro Max'lerde telefon bir anda kapanıyor.
Aynen.
Kullanıcı diyor ki ya diyor 14 Pro Max kullanıyorum diyor. Telefonum bir baktım diyor aynı Poco X3 Pro'lardaki gibi. Bir anda kapanıyor diyor.
Hı.
Ya bunun da çözümü var. Bu cihazlarda da şarj entegresini değiştiriyoruz. Genelde yan sanayi şarjlarından kullanıldığı için yapıyoruz.
Arkadaşlar Apple bu konuda şeylerde anakart değişimine direkt yönlendiriyor.
Evet.
Anakart değişecek diye ve bakın cihazın içerisinde bir adaptör çıkmamasına rağmen suçu size atıyor. Diyor ki kullandığınız adaptörden kaynaklanıyor bu diyor.
Evet, şarj aletinden dolayı.
Ve direkt sorumlusu siz oluyorsunuz. Burada Apple'ın yapmış olduğu aslında ayıplardan bence bir tanesi.
Yani evet, çok fazla şey var, ayıbı var yani.
Yani hem cihazın adaptörünü vermiyorsun, kullanıcıya bırakıyorsun. Sen diyorsun senin adaptörü kullanabilirsin diyorsun.
Evet.
Kullanıcı kendi adaptörünü kullanınca cihaza arıza veriyor. Garantiye gönderiyorsun. Diyorsun ki sen bunu orijinal şarj aletiyle şarj etmemişsin. O yüzden anakart değişecek.
O yüzden yok.
9000 lira, 10.000 lira, 15.000 lira artık modeline göre.
Evet, bir de cihaz bazen de cihaz değişim teklif ediyor. Yani diyor ki normalde anakartı değişimle de örnek veriyorum kurtarılabilecekken bu sefer cihaz değişim teklif ediyor. Zaten bir cihaz parası kadar daha para istiyor. Ondan sonra yeni cihaz vereceğim diyor. Sizin elinizdeki cihazı da alıyor. Vesaire vesaire.
Evet arkadaşlar, bu da böyle. Arkadaşlar ses entegresi ile ilgili de bayağı yazan arkadaşım var. Bununla ilgili bu işlemlerin nasıl yapıldığını da sizlere de göstermiş olayım.
Evet, süper olur.
Onları da.
Atölyede video olur.
Hı-hı.
Çok iyi olur.
Aynen. Öyleyse Hurşit. Tamam, indirimimizi aldık. Yapılan işlemleri arkadaşlar gördünüz. Burası nerede kalıyor? Kadıköy'ün neresinde? Arkadaşlar Söğütlü Çeşme Camii'ni biliyorsunuz. O cadde üzerinden Boğa'ya doğru çıkarken hemen sağ tarafta kalıyor.
Evet, sağ taraftayız.
Arkadaşlar bugünlük bir videomuzun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.